Herkese selamlar, kolay gelsin. Bin Baş Besi projesi için verilen araziyi görüyoruz şu anda. Yaklaşık yüz dönüm bir yer. İki tepenin arasında şu şekilde kabaca tepelerin giderek düzleştiği yamaç kısmında yaklaşık da yüzde beş, altı, yedi eğimi olan bir arazi. Şu kısımda biraz daha fazla eğimi var. Bu noktada biraz daha az eğimi var. Özellikle şuradaki mevcut yapıları kurtarmak için birazcık kısmi olarak daralttım araziyi. Ama zaten her koşulda bu denli büyük bir arazi kullanımına gerek yok. E, haricen dikkat ettiğimiz şeyler, burada elektrik hattının olduğunu görüyoruz. Hani olabildiğince onlara dokunmama <clears throat> durumu olsun istiyoruz ama e, direklerden ziyade hattın kendisi de bu noktada problem oluşturabilir. Ona da dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bypass etmemiz gerekebiliyor bu direkleri. Öyle bir olasılık var. Ee, onun dışında e, özellikle yukarıdan gelen yağışın e, yapıları hırpalamadan, içinden geçmeden akıp bir yere ulaşmasını sağlamak gerekiyor. Eğer imalat ve inşaat süreci başlarsa buna da dikkat etmek gerekiyor. AutoCAD düzeyinde bakarsak yapılarımız şu şekilde yerleşiyor. E, arazimiz kabaca şu şekilde, yine aynı arazinin yerleştirilmiş hali şu şekilde görünüyor. Tekrar birazcık araziyi kısarsak kabaca şu şekilde görünüyor. Ee, burada arazinin şu kısmını hiç kullanmadığımızı görüyor, görüyorsunuz. Bu, bu tarafa da yaklaşılabilir. Ama ben burada konumlandırmayı daha doğru buldum. Bununla beraber burada ne var ona bakalım. Ee, kaba yem depoları mevcut. Silaj, kesif yem, yem karma bölümü, idari birim, arayollar, bir aşı bölümü ve iki adetten oluşan e, padoklar mevcut. beş yüz, beş yüz besilik e, ve bu her besinin e, kendi içinde birer padoğu, yani sekiz, sekiz, on altı, on altı da burada otuz iki padokluk bir yapı. E, onları vaziyet planı haricinde şöyle gözlemleyebiliriz. Derinliği yaklaşık on iki metre olan E, genişliği on altı metre olan her biri otuz baş, otuz iki başlık bir padok. Ön tarafında sıyırıcı yolu, iki adet suluk ve sonrasında yem yolu bulunan, arkasında da transfer yolu bulunan yapılar. Bu her bir padoğun e, arka taraftan çift kapısı bulunup bu tem-, buranın temizliğinin kepçeyle dışarıya doğru çekilerek yapıldığına dair bir senaryo ile hareket ediyoruz. Yine aralarda kapıları mevcut ama e, bu kapılardan ziyade ya da bu ara kapılardan ziyade buradan kullanılan sırt kısımdan kepçenin girdiği bir planlama söz konusu. Bir diğer de işte şöyle gösterelim. Şuradan kepçenin buraya dışarıya doğru sıyırdığını ve burada yığdığını görebiliriz. Vaziyet planında da o şu şekilde çalışıyor zaten. Şuralardan dışarıya doğru çıkartılıp e, şu şekilde dışarıya doğru çıkartılıp şu kısımda toplandığını ve buradan da kamyona yüklendiğini varsayabiliriz. E, yem birimlerinin buralardan dönüş koridorları mevcut. Dönüş alanları mevcut. Buradan da yine aynı şekilde geri gelip yem birimine kadar araçlar gelebiliyor. Burada başka ne anlatabiliriz? Ee, otuz iki baş, yani burada otuz iki baş kavramı şu. Yani bir padoğun bir kere de boşaltıldığını varsayarak, bir yükle, bir kere de yüklendiğini varsayarak hareket ediyoruz. Yani bir tırlık hayvan varlığını burada esas alıyoruz. Çift suluk koyma sebebimiz de işte olası bozulmalarda en azından birbirlerine desteklesinler ve özellikle bir bozulma durumunda en azından suluğun birinin çalışmasını arzu ediyoruz. Gözden kaçabiliyor çünkü bazen. Ee, çift kapılı bir giriş ve hayvanlar bu kapılar kapatıldığında sırt kısmının temizlenmesi devam ederken burada yem biriminde en azından bir süreliğine yem yerken, su içerken temizliğin beklenmesini sağlayabiliyoruz. Şuradaki kapılar kapandığında hayvanları burada en azından bir süre sıkıştırmış, orada bekletmiş oluyoruz. Onun dışında e, şu kısımda, tam şu kolonların geldiği kısımda şu şekilde çatı mevcut. Şu şekilde çatı mevcut. Tamamını kapatmıyoruz çatıyla ama şu kısımlarını, yani yaklaşık üçte ikisini de kapattığımızı söyleyebilirim.
Dış transfer yolları mevcut. Hayvanların gelip gittiği, özellikle de burada bulunan yükleme rampası. Onu da şuradan yine gösterelim. Yükleme, indirme, bindirme rampaları, aşı, sıkıştırma, kantar ve benzeri travay gibi hizmetleri verdiğimiz bir de e, aşı birimi, kantar birimi mevcut. Bütün hayvanları aynı noktada birleştiriyoruz burada. Bu şekilde bu transfer yolu ön tarafta birbirine bağlı ve aşı merkezinde, operasyon merkezi diyoruz oraya. Operasyon merkezine de geliyor. Burada bir korige hattımız mevcut ve eğimle beraber kendisini diğer bir kanala bağlıyor. Ee, ana gübreleri buralarda toplayabiliriz ya da bu tarafta yine gübre birimini toplayabiliriz diye düşündük. Ee, onun dışında kesif yem birimi dörder metrelik e, yapılardan, hacimlerden oluşuyor. Aralarda bölme duvarları mevcut. Şu şekilde. Ee, bölme duvarları mevcut ve bunun bir prefabrik yapı olarak düşünüyoruz. Yüksekliği sekiz metre olan, damper kaldırabilsin diye. Ara bölmeleri üç metre on santim ya da biraz daha fazla da düşünülebilir. Bu şekilde bir yapı. Ee, kaba yem birimi yine dış duvarları kısmen olan, yan tarafları trapez sacla kapatılmış yapılar ve bir de silaj birimi mevcut. Genel hatlarıyla e, şu andaki bütçelemeye göre bir nokta dokuz milyon dolar gibi bir rakamı var. Bu yapının buna hafriyat, diğer yancı giderler, korige hatları, e, buradaki diğer suluk, elektrik ve benzeri tüm giderleri dahil ettiğimizde, prefabrik yapı dahil giderleri, idari bina için, işte tek katlı bir idari bina yüz elli metrekare yapı için bu şekilde bir bütçesi söz konusu. Ee, onun dışında ne söylenebilir? Ee, bu tip yapılarda belki şu kısmın çitle çevrilmesi söz konusu olabilir. Özellikle şu şekilde e, arilik sürecinde yararlılık gösterebilir bu durum. E, buradaki yamaç kısmından gelen suların da bir şekilde bu taraflara yönlendirilip yine normal olağan akışında, zaten yapıları o sebeple birazcık da dik koyduk. Hani su geldiğinde e, tersi bir istikamette, yani şöyle yapılaşma yapıldığında özellikle suyu bariyerliyor. O da doğru bir kullanım olmuyor. O sebeple suyun akış yönüne uygun olarak Bu şekilde değerlendirdik. Genel hatlarıyla projemiz bu şekilde. Yapı ihtiyaçları, yapı alanları tekrar değerlendirilebilir. E, yem birimi özellikle yine yola yakın ve hayvanlar tarafına araçların çok geçmesini istemediğimiz şekliyle yol parseline, yol tarafına yakın parselin, parselin köşe noktasına yakın yoldan daha iyi hizmet alabilir şekilde konumlandırdığımızı söyleyebiliriz. Genel hatlarıyla bu şekildedir. Soracağımız bir şey olursa tekrar görüşür, haberleşiriz. Selamlar, kolay gelsin.